Çok teşekkür ederiz. Alkışlar eski yarışmacımız Ceren Hanım için. <laughs> Daha öncesinde bizi ziyaret etmiş, gün şampiyonu unvanıyla ayrılmıştı. 8500 puan onun için parkta bir yürüyüş yapmak gibiydi. Değil mi?
O zaman da ama ilk katıldığımda çok iddialı değildim.
Hı hı.
Böyle siz hatta tereddütlü tereddütlü yarışıyorsunuz demiştiniz. Yine öyleydim aslında ama şu an öyle bir <laughs> çıta var ki.
Artık. Hayır. Koşullar farklı yönde artık efendim.
<laughs>
Harf almayı zaten unuttuk. Yapmamız gereken şey 9800 puana ulaştıktan sonra bütün soruları cevapladıktan sonra 45 saniye nasıl arttırırız? O olmalı.
Yani şans. <laughs> Deneyeceğim.
Tabii sizden sonra yarışacak bir Selim Bey gerçeğiyle karşı karşıyasınız. Son noktayı Aslı Hanım konduracak. O yarışmalara alışkın. Sessiz duruyor ama o da sizin gibi daha önce yarışmalara katılmış ve hatta kazanmış. Hadi gelin biz bir dakika ve üstüne hedefleyelim.
Yani diyelim peki.
Diyelim.
<laughs> Diyelim.
Bir de biraz da kendinizi anlatın. Görüşmeyeli neler yapıyorsunuz?
33 yaşındayım. Görüşmeyeli en çok değişen <laughs> şey o sanırım. Bir de çalışıyorum. Bir özel firmada kurumsal iletişim tarafındayım.
Kolay gelsin.
Böyle pandemide hobilerim biraz değişti. Evi boyuyorum. Yani her şeyi boyuyorum. Kaynak bulamadığımda ojelerle boyuyorum falan.
Allah Allah.
<laughs> Aynen.
Evi ojeyle mi boyuyorsunuz?
Yani <laughs> evdeki eşyaları, işte mobilyalar, kulplar falan. Bir de şarkı söylüyorum öyle evde kendim.
Ne güzelmiş.
<laughs> Ve 6 aylık bir köpeğimiz var. En çok onunla vakit geçiriyoruz.
İsmi nedir?
Gece.
Gece.
Evet.
Çok güzel isim. Ama neden köpeğe bu kadar karizmatik isim vermişken kedinizi, efendime söyleyeyim üvey evlat. Neydi ismi zavallımın?
Tosbağa.
Tosbağa.
<laughs>
Yani Gece diye isim ne kadar karizmatik. Neden kedi tosbağa oluyor?
Tosbağa ilk geldiğinde biz onu bulduğumuzda böyle turuncu eski tip arabalar vardır. Böyle minik.
Tamam, reklam yapmadan söylemek için uğraşınız takdire şayandı efendim.
Ona çok evet benziyordu. <laughs> Teşekkür ederim.
İkisine de selamlarımı iletiyorum.
<laughs> İletirim.
Bu zaferi onlara adarsınız efendim. Başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım.
Başlayalım. 4 harfli bir kelime arıyoruz. Şöyle bir soru var elimizde. Üzerinde yemek de yenilebilen yuvarlak bakır veya pirinçten büyük tepsiler. İlla ki metalden olması da gerek.
Sine.
Neydi onun ismi?
Sine.
Siniydi onun ismi. 400 puan. İkinci sorum oldukça kısa olmasına rağmen biraz daha zorca. Dikkatli özümsemek lazım. Belli ipuçlarım da olacak. Buyurun. Belirlenmiş boyut. Hani mesela derler ki hayır ebat değil.
Ebat değil.
Aynı ebatta olsun. Bu senin için bir nokta nokta olsun.
Referans.
Buna göre oranla biç. Hani bu senin şeyindir.
Kalıp geliyor aklıma. Bu değil tabii.
Kalıp oran, mesela kalıplaşmış oran. Efendim metre de öyledir ya, kalıplaşmış orandır. Kilogram da öyledir ya, kalıplaşmış orandır. Onlara ne diyoruz?
Yani metrik birimler ama
Metreye de, grama da, kiloya da ne diyoruz?
ölçü.
Ne diyoruz?
Ölçü.
Ölçü diyoruz.
Vallahi neredeyse doğurduk kelimeyi, öyle düşünün. Buyurun yenisi geliyor. Bir antlaşmada belirlenen hükümlerden her biri.
Madde.
Şart kelimesiyle nedir efendim?
Koşul. Koşul.
İşte budur Ceren Hanım. Gayet güzel. Şuna dikkat. Garip bir kelime. O yüzden birazcık ürküyorum. 5 harfli cevaplarında sonuncusu. Vücudun kaburga ile kalça arasındaki bölümü.
Yani karın değil. Leğen kemiği <laughs> geliyor aklıma.
Şurası. Karın değil, şuralar.
Hmm.
Nereme vurdu?
Mide değil. Ay şey.
Nefesim kesildi.
Dalak.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Bir organ değil, bölüm. Bölüm.
Gövde.
Mesela diyafram buradadır. Buradan bağırırız.
Hmm.
Bağıracaksak yani.
Hay Allah. Mide, karın, gövde değil.
Ama bağır burasıdır.
Evet, bağır orası.
Bağır burasıdır. Oysa ki biz diyaframdan.
Bağırırız. Bağırsak değil. <laughs> Neyse zaman harcayayım. Karın değil.
Şu bağırı biraz düşünün.
Bağırdan.
Bağır, bağırmak.
Bağıra benziyor.
Mesela böyle insan gibi bağırmıyorsa.
Böğürüyor. Böğür mü?
Heh, nedir efendim?
<laughs> Böğür.
Böğrümdeki bıçak yarası. 2 dakikayı böğre harcadık.
Of çok
Canımız sağ olsun. Biraz hızlanırız, toparlarız. 6 harfli cevaplara yeni geçtik. Oyalanmayacağız. Yakıştırma yollu tabir, ikinci kelime bellidir. Şöyle sorulmuştur. Dar ve karanlık yerleri niteleyen yakıştırma yollu bir söz dizisi. Burası da ikinci kelime neydi?
Gibi.
Ne gibi burası? Dar ve karanlık.
Böyle çok izbe. Böyle harabe. İn gibi değil. İn gibi.
Bilmiyorum ki.
İn gibi.
İn gibi, mağara gibi, <laughs> karanlık, penceresi yok. Güzel oldu. 1 dakika 41 saniye var elimizde.
Ay çok...
Hızlanmak lazım. Çünkü o 1 dakika 41 saniyenin 45'ini arttıracağız. Anlaştık mı? Buyurun yenisi. Birinin kimseye söylemediğini paylaşacak kadar ona yakın olan nedir?
<laughs> Sırdaş. Sırdaş.
Basın şunu. Bunu kullanmak zorundayız. Benden önce görüyorsunuz soruları. Gördünüz, anladınız, cevabı buldunuz mu? Sormayın. Patlatın. 30 saniye var. Yanlışsa değiştiririz. Bunu kullanmak durumundayız. Çünkü akıyor gidiyor. Buyurun yenisi efendim. Neyse ki yarısına ulaştık. Denizlerde ve tatlı sularda yaşar, eti yener.
Istakoz.
Nedir?
Istakoz.
Istakoz yaşıyor mu tatlı sularda? Bilmiyorum. Tatlı su ıstakozu var mı?
Aa, ona bakmadım.
Bilmiyorum.
Vardır.
Bilmiyorum.
Yengeç değil.
Daha ufak böyle.
Karides?
Karides mi o? 700 puan değerinde. Bakınız.
İşte bahsettiğim yöntem. Yanlışa düşseniz bile düşünüp doğrusunu bulabiliyorsunuz. Süreyi boşuna harcamaya gerek yok. Buyurun yenisi. Tasarruf kutusu.
Kumbara.
Tertemiz 700 puan. Aynı hızı gösterebileceğiniz bir soru var elimde. Buyursunlar efendim. Trafik akışını kesmeyen yaya köprüsü. İki kelime, iki kelime, iki kelime.
Üst geçit.
Üst geçit 800 puan daha. Şimdi bunu söylemiştim daha önce. Daha doğrusu ipucunu vermiştim size. Arapça kökenli bir kelime demiştim. Kullanılır mı? Yani karşınıza çıkmıştır muhtemelen. Öyle her dakika gündelik konuşmada kullanılabilecek bir anlamı yok zaten. Anlamı şu, oldukça spesifik. Hayır dilemek, bir işin hayırlı olup olmayacağını anlamak için dua ile istişare değil o.
İstişare.
İstişare karşılıklı tartışma.
Oh. <laughs> Ha, ama o istihare.
Ona benzer. Evet, evet. Neydi efendim?
İstihare.
Şöyle bir kendinize güvenerek istihareye yatmak.
<laughs> İstihare.
4 tane kaldı. 4 tane kaldı.
İnanamıyorum. <laughs>
1 dakika 14 saniye var. Bu 1 dakika 14 saniyenin 45'ini arttırmamız gerekiyor.
Uçmam lazım.
Yani sizin 29 saniyeniz var efendim son 3 soruya cevap vermek için.
<laughs>
Anlaştık mı? İki kelimeden oluşuyor. 9 harflidir. Soru biraz uzuncadır. Benden erken bulursanız tokatı indirin. Buyurun geliyor. Ses ve görüntüye doğal yolla kaydedilmemiş özellikler katan aksiyon filmlerinin vazgeçilmez ögesi. İki kelime.
Efekt. Ama ne efekt?
Nasıl efekt?
Dört harf kalıyor geriye ya.
Evet, dört harfli bir kelime arıyoruz değil mi?
Görsel efekt değil.
Görsel değil. Çünkü ses de var işin içerisinde.
Nasıl bir efekt ya? Hmm,
İngilizcesi neydi? Efekt yine.
özel efekt.
Özel efekt miydi o?
Evet.
900 puan değerinde mi yoksa? 6900. Aman yarabbi. Olacak mı yoksa?
<laughs>
1 dakika 4 saniye var. 45 saniye arttırmanız lazım. 3 soruya cevap vereceksiniz efendim. 9 harflidir, 2 kelimeden oluşuyor. Bakın şöyle sorulur. Vücudu aşırarak geriye doğru yapılan dönme hareketi iki kelime.
Salto falan diyesim geliyor. Hiç alakası yok.
46, 56, 55.
Aşağı geriye doğru yapılan.
Hı. Vücudu aşırarak.
Ha, ters takla.
Ters takla 900 puan değerinde.
Hmm. Oh, son iki soru.
Daha kolay hesap yapabilecek durumdayız efendim. 10 saniye. 10 saniyede 2 tane soru. Anlaştık mı?
Tamam, anlaştık.
İkincisi çok kolay. Hakikaten ikincisi çok kolay. Yani gördüm cevapladım, o kadar kolay. Biraz zıpır olmasına rağmen. Bu biraz daha uzunca, daha dikkatli özümsenmesi gereken bir soru. İki kelimedir aradığınız cevap, 10 harflidir. Sondan bir önceki sorunuzu okuyorum. Buyurun. Bir kaza veya afetin yarattığı ölüm, yaralanma, ruhsal çöküntü dışında her türlü yıkım.
Maddi kayıp.
Ha gayret. Bir geldi.
Maddi hasar.
Maddi hasar 1000 puan değerinde. 8800 kasa. Olur artık canım. Nasıl olsa harf almayacaksınız. Soruyu gördüğünüz gibi patlatacaksınız tokatı. Olur mu?
Olacak galiba, bilmiyorum.
Dur bakalım, dur bakalım. Bir inanç geldi. Bir ısındık mevzuya. Yine iki kelimeden oluşuyor. Biraz zıpır bir sorusu var. Ama hedefe yöneliyor efendim. Buyurun. Bir mekanın türkü bara benzer tarzda dekore edilmiş bölümü.
Şark köşesi.
Şark köşesi 1000 puan değerinde. 9800 artı 50 saniye, yani 6 saniye kadar yukarıya taşıdığınız çatıyı. <laughs> Dönüp bakıyorum Özlem Hanım'a. Özlem Hanım rahat. Zaten kim uğraşacaktı harf almakla <laughs> der gibi bakıyor. Zaten biz hesabımızı yaptık değil mi efendim?
Evet.
Kızınızı kucağınıza aldıktan sonra siz tekrar geleceksiniz değil mi?
<laughs> İnşallah.
Önden hazırlayacağım herkesi. Haberiniz olsun. <laughs> Zamanında şöyle gelmişti diye. Ama Ceren Hanım da ilerliyor bakalım. Müsaade ederlerse. Hadi hak ettiği alkışı alsın.